Selam. Neden Petunya? Petunya harika bir ürün. Baby to Go'nun alüminyum gövde harika bir bebek arabası. Bu ürünümüz de diğer ürünlerimiz gibi kampanyada. Lütfen fiyatları incelemeden ve ürünü incelemeden ürün almayın. Kesinlikle bu konuda ısrarcıyım. Buradan kol boyu ayarı yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Sırtını kademe kademe kaldırabiliyoruz. Ayak uçlarımız hareketli. Aşağı yukarı hareket edebiliyor. İç kısmındaki şu pedimizi, kumaşımız komple cırt cırtlı çıkartıp makinede yıkayabiliyoruz ürünümüzü. Bu ürünün en güzel tarafı katlanması, harika bir ürün, göreceksiniz hanımlar. Şöyle pusetimizi sıfır aydan itibaren kullanabiliyorsunuz. İçleri pedli ve bel destekli. Ve bu pusetimiz de diğerleri gibi i-size bir model. Yani bebeğin durumuna ve gelişimine göre istediğiniz gibi içine ayarlayabiliyorsunuz ve inanılmaz hafif bebek arabası. Bu ürünümüz diğer ürünlerimize göre ya da kabin travel'a göre çift yönlü olabilen bir bebek arabası. Size şu şekilde göstereyim. İçine çıkardık. Çift yönlü olarak kullanabiliyoruz. Şimdi gelelim en bomba kısmına, katlanmasına. Kolumuzu indirdik. Sırtımızı kaldırıyoruz. Bakın şurada kilidimiz var. Kilidimizi çektik. Geriye doğru attık. Kendi kendini katladı. Buradan da alıp yolculuğa devam edebiliyoruz. Ürünlerin detaylarını ve fiyatlarını öğrenmek için sizi Instagram hesabına ve WhatsApp sipariş hattına davet ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.